Şimdi polikistik over sendromunun e, tanısında kullandığımız kriterler var. İşte Rotterdam e, kriterleri var, androjen fazlalığı cemiyetinin kriterleri var. Bu kriterler, e, biz özellikle Rotterdam kriterleri kullanıyoruz. üç tane parametreye bakılıyor. Dolayısıyla bu üç parametrenin iki tanesini kapsayan kişilerde biz polikistik over sendromu tanısını koyuyoruz. Şimdi bunu yaptığımız zaman Rotterdam kriterlerine göre on farklı fenotipte polikistik over sendromu e, fenotipi de hasta görebiliriz. Yani karşımıza on tip farklı şikayetlerde ama hepsi polikistik over sendromunu olan hanımlar gelebilir. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken bu kriterlerin hangilerinin e, o hastada olduğu ve o üç kriterin ikisi var mıdır yok mudur? Çünkü tanı için iki kriterin olması gerekir. Tek kriter kişiye polikistik over sendromu olduğunu e, doğrulamaz.